Göreve hazırlan.
Vazife senin.
Kraliçe tufaya düştü. Biz depoya gidiyoruz, o da arkamızdan gelecek.
Ekip de depoda hazırlıklarını bitirmek üzere. Artık Kate'e zafer yok.
Hem de çok iyi bir şey.
Albay Nazım değil.
Neslihan'a bir şey yapmış olabilirler. Sonra da...
Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Sizler de 6. sezonda Altay, Korkut ve Hamdi ile devam etmeli diyorsanız mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Bu kadro bozulmamalı. Sizce bir partner daha gelmeli mi? Ele geçirilen adamın Albay Nazım olmaması beni biraz üzdü. Bir önceki videomda olmayacağını dile getirmiştim. Çünkü daha Teşkilat dizisine giren bir oyuncu bilgisi verilmedi. Aynı şey Neslihan karakteri için de geçerli olacak. Altay'ın ormanda gördüğü bence Neslihan'ın cansız bedeni olacak fakat burada iki ters köşe tahmin yapmak istiyorum. Birincisi, Altay'ın bulduğu Neslihan'dan bir iz veya eşya olabilir. Birkaç bölüm belki sezon finaline kadar kayıp olarak sadece ismi geçecek. Öldü gösterilmeyecek. İkinci ters köşe tahminim ise Neslihan'ın cansız bedeninin bulunmaması. Direkt Neslihan'ı başka bir oyuncu olarak bulunması gibi. Fakat herhangi bir oyuncu diziye katılmadığı bilgisiyle bu fikir çok ters kalıyor. Sizce diziye başka bir oyuncu Neslihan olarak mı katılmalı yoksa başka bir karakter ismiyle mi katılmalı? Altay, Korkut ve Hamdi üçlüsünün biraz daha sahnelerini arttırıp heyecanı yükselterek o açığı kapatmak isteyeceklerini düşünüyorum. Senarist kraliçeyi elinden kaçırır da 6. sezon yine getirirse tadı tuzu kalmaz. Bu sezon kraliçe bitmeli. Bu sezon eski izleyicilerin dışında izlemeyi bırakmış kitleyi bile Altay ve Neslihan sayesinde tekrar kazandılar. O nedenle önümüzdeki sezon aynı partnerlerle gidileceği söz konusu olabilir. İlla ki yeni katılan oyuncular olacaktır ama bu üçlü kesin bozulmamalıdır. Sizce diziden kim ayrılacak? Sizin düşünceniz nedir? Altay, Korkut ve Hamdi'yi 6. sezonda izlemek ister misiniz? Yorumlarınızı merak ediyorum.